Herkese merhabalar. Bilindiği üzere Milli Eğitim Bakanlığı uzun yıllardır kullanmış olduğu doküman yönetim sisteminden bugün itibariyle elektronik belge yönetim sistemine tamamıyla geçiş işlemlerini başlatmıştır. Öncelikle herkese hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Gördüğümüz elektronik belge yönetim sisteminin arayüzü web tabanlı çalışan bir yazışma sistemine geçiş işlemi yapılmıştır. Şimdi burada birkaç dersle elektronik belge yönetim sistemini inşallah sizlere tanıtmış ve aktarıyor olacağız. Ve henüz yazışmalarımız başlamadan önce yapmamız gereken birkaç hususu hatırlatmak istiyorum. Tabii bu tercihe bağlı. Şimdi öncelikle yukarıda rollerimize bağlı olarak bazı sekmeler bizlere açık. Bunlar herkeste olmayabilir. Amir rolündeki kişilere şu anda bunlar açık olarak görünüyor. Resmi yazışmalara başlamadan önce birkaç ön işlem yapmamız icap edecek. Dikkat ederseniz evrak işlemlerine geliyorum. Evrak oluştur kısmına basıyorum. Editör kısmına geldiğim anda en alta iniyorum. Sadece KEP adresi var ve bilgi için kişi adı, soyadı ve ünvanı var. Şimdi ben buraya birkaç bilgi eklemek istiyorum. Nereden ekleyeceğim? Teşkilat kişi tanımlamalarına geliyorum. Birim yönetimi sistemine geçiş yapıyorum. Burada birimi direkt yazabiliriz ama ben buradan ara diyorum. Görevli olduğumuz birimler aşağıda sıralanmış oldu. Şuradan logo antet iletişim kısmına geliyorum. Sağ tarafta antet bilgileri kısmı zaten eğer bir yanlışlık varsa düzeltilebilir ama herhangi bir yanlışlık yoksa otomatik gelmiştir zaten. Alt kısma geliyorum. İletişim bilgileri satır 1'e tercihen ben okulun bağlı bulunduğu adresi yazmak istiyorum. İletişim bilgileri satır 2 kısmına da okulumuzun web adresini yazmak istiyorum. Onu direkt okulumuzun web adresi sayfasına giriş yapıp kopyala dedikten sonra ilgili yere yapıştırabilirsiniz. Üçüncü kısma da okulun elektronik posta adresini yazmak istiyorum. Tercihe göre sırasını siz kendiniz değiştirebilirsiniz. Alt kısma geliyorum. Sol üstteki logoyu değiştirebilirsiniz. Şuradan dikkat edin. Sol üstte bakanlık logosu ve genelde bu olması tercih edilir. Sonra sağ üstteki 100. logosunu da başka bir logoyla değiştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Böylelikle ilk ayarlamaları yapmış. Tabii kaydet demeyi unutmayın. Şuradan kaydet diyeceğiz. İşlem başarılıdır uyarısını aldıktan sonra editör kısmına gelelim. Evet, dikkat edin. İletişim bilgilerimiz burada görünmüş oldu. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Herkese kolay gelsin.